Cümleten Allah kabul etsin inşallah. Allah razı olsun inşallah. Allah muradlarınızı erdirsin. Allah sıkıntılara düşürmesin. Amin. Allah sevinçler versin, coşkular versin, bolluklar versin, bereketler versin, huzurlar versin, birlik güzellikler versin. Sıkıntılar, elemler, kederler bizi izdihaç edecek her şeyler bizden ırak olsun inşallah. Allah kendi korusun, kendi himayesini altına alsın inşallah.
Amin.
İnşallah Teala hep saadetler, hep mutluluklar, hep güzellikler, hep rızalar, hep ikramlar, ihsanlar üstümüze olsun inşallah.
Amin.
Hasbel kader diyorum ben, hasbel beşer. İmtihan icabı, beşer yaratılmanın icabı. Üzerimize yazılı ağır imtihanlar var ise Rabbim onlara ya hafifletiversin ya kaldırıversin. İnşallah bize hibe ediversin. Saadetleri, selametlikleri, mutlulukları, inşallah esenlikleri bize hibe ediversin, hediye ediversin inşallah.
Amin.
Cennet cemali müşerref olan kullar listesine bizi yine hediye ederek, hibe ederek ikram ihsan eylesin.
Amin.
Miftahül cenneyi, yani cennetin anahtarını bizi elimize hediye olarak veriversinler inşallah. Sıratlardan kuşlar gibi geçiverelim.
Amin.
İnşallah Teala o köşkler kurarım dedi Yunus'un. İnşallah biz de farkına varmadan geçiverelim.
Amin.
Kimisine kılıçtan, kıldan ince kılıçtan keskin, kimisine de köprüler köprüler, kadife köprüler kuruluyormuş. İnşallah biz o kadife köprülerden cehennemin ateşini hissetmeden, çünkü aşağısı cehennem, sırat denilen şey insanın günahlarının tartıldığı, insanın muhakeme edilip neticeye ulaştığı yer. İnşallah Teala o cehennemin ateşini görmeden, o cehennemin varlığını hissetmeden İnşallah Teala Allah bizi kuş gibi uçuruversin inşallah.
Amin. Amin.
Resulullah'ın sancağı aldı mekanımız olsun inşallah.
Amin.
Ve ondan sonra da cennet cemali müşerref olan kullar listesine demin dediğim gibi bizi hibe ediversin, hediye ediversin. Biz kendimiz bulamayız. Ama o buldurursa buluruz. O inşallah bulduruverir inşallah. Ferman eder, irade eder inşallah. İzin buyurur inşallah.
Amin.
Emir buyurur inşallah.
Amin.
Bizi alıverirler cennete cümeni inşallah.
Amin.
O güzellikler bizim için yaratılmış, insanlar için yaratılmış. Ve insanları inşallah kendi nefsim, kendi ruhumdan ruh üfledim diyor. Yeryüzünün halifesi kıldım diyor. Demin dedik daha dersimizde işte. O halifelik vasfını kaybetmeyelim. Kirlere, tozlara bulamayalım. Haramlarla, şüphelerle çirkinleştirmeyelim inşallah.
Amin.
İnsan olmanın şerefini hiç unutmayalım.
Amin.
İnsan olarak yaratılmış olmanın şerefiyle toza toprağa bulanmadan ak defterlerin, ak ameller, ak yüzlerle huzura varalım inşallah.
Amin.
Bütün güzellikler ondan neşet ediyor. Ondan senin vücut buluyor. Bize de intikal etsin inşallah bu güzellikler.
Terslikler, sıkıntılar, elemler, kederler, stres halleri, müzayaka halleri bize uğramasın inşallah.
Amin.
İnşallah en güzel şeylerden muttasıf oluruz. Allah hepinizden razı olsun inşallah. El Fatiha. Amin inşallah, razı olsun inşallah.
Amin.
Hayırlar hep bizim olsun, şerler bize uzak olsun inşallah.
Amin. Amin.
Sevgiler sunarım, şefkatler sunarım. Çok teşekkür ederim. Adımız cennet sevabı olsun inşallah.
Amin.
Buradan büyük kârlı alan, büyük manevi kazançlı alan döneriz çıkarız inşallah.
Amin.
O emreder, o izin verir, o hoş görür. O bire bin, bire milyar sayısız verir inşallah.
Amin.
Öyle diyor, bazı birler vardır bin yerinedir. Az söylüyorsun dedi başka bir evliya, başka bir abid zat bir zat, başka bir müellif az söylemiş diyor. Neden? Bire bin değil, bire milyar, bire sayısız verir diyor. <laughs> Amenna. Sayısız güzellikler versin inşallah. Gözünüzden öperim kardeşler.
Amin. Allah razı olsun.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.